Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Panorama Park'tayız ve yeni bir karakterimiz var YouTube kanalımıza.
Sebo.
Şebo. Çok güzel bir yer. Size her şeyi burada göstereceğiz. Tüm oyuncakları, her şeyi. Öyle.
İzlemede kalın. Gidiyor. Şimdi ben bineceğim. Gidiyor.
Didem geliyor. Didem. Aa, gözükmüyor Didem. Bir dakika, onun da yukarı çıkması lazım gözükmesi için. Didem bak!
Evet. Herkes kendini çekiyor. Şu an çok rahat. Çünkü bıraktım bu şeyi. Alfa böyle gidiyorum. Mük yani. Hava da az önce çok terliyorduk gerçi de yine de harika şu anda. İşte hayat böyle. Bir gün okursun, ibadet edersin, aman dersin, bir gün öleceğiz dersin, ömür bu dünya dersin. Dersin, dersin ki öleceğiz. Sonra böyle bir gün unutursun her şeyi. Atılırsın bu şekilde eğlencelere. İnşallah öleceğimiz gün bugün değildir. Oha, aa, buradan kayıyorlar. Çok güzel. Artık şey mi yapmam lazım acaba, gitmem mi lazım? Also klingt automatisch aus. Ne? Oha, birileri kayıyor ha. Arkadaşlar bindik. Meryem arkamda, önümde Didem var. Ve ilerliyoruz. Arkadaşlar hala çıkıyoruz. Ay galiba geldik ya da. Aa evet geldik.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben düştüm. Ben düştüm. Ben düştüm. Her yerime bakın. Ayağım, her yerim sürtüldü şu dönüşte.
Her yeri.
Fırlattı beni resmen içinden. Hiç gaza bas, e, frene basmadığım için fırlattı beni içinden ve düştüm, mahvoldum.
Ama ben bir yere şey oldum, çok hızlı gidiyorduk ya, şöyle döneceğim sandım.
Hayır, çimene değil, ben bunu sürttüm şu demir şeye düşün.
Çünkü hiç frene basmadım.
Çok kötüydü.
Şurada bir yerde düşmüş arkadaşlar. Aa Hayriye. El sallayın.
Evet.
Telefe...
Ay.
Teleferikteyiz. Arkadaşlar manzaramız
Muhteşem. Çok güzel arkadaşlar, güneş tam tepemizde.
Evet gerçekten.
<laughs> Ama öyle. Ay, kucağına terlik koydu, sen artık iyice açtın. <laughs> Ters koyar insan.
Artık <laughs> arkadaşlar yok yok.
Arkadaşlar artık hijyenik falan değiliz bu geziden sonra hiç.
Ama normalde böyle değiliz, gerçekten değil.
Evet. Ellerimi falan yıkadım, çıktı çok şükür.
Aynen.
Ve bir yaram yok.
Evet çok şükür. Bir düşmüş, bir arkadaşlar göreceksiniz.
Her bak yala, yara oldu yani her yerim, kollarım bu arada.
Böyle simsiyahtı, nasıl düştüyse.
Evet. Ha?
Ay. Efendim? Türkçe mi konuştu?
Evet. Karısıyla kocası binmişlerdi. Onlar konuşuyor. Biz onlara efendi.
He, ne kadar sesli konuşuyorlar.
Biz onlara efendi.
Ne dedi? Kimse düşe
Düşsek ölür mü? Ölünmez bence bu arada. O da.
Evet.
Bacağını kırarsın.
Evet. Herhalde.
Öyle.
Biraz sıcak arkadaşlar.
Bir tık. Güneş bu, yani arkadaşlar Almanya'nın güneşi o kadar yakıcı ki anlatamam.
Gerçekten. Evet.
Ben Antalya'da da yaşamış bir insanım ve
Arkadaşlar o ne? Tavus kuşu mu?
nerede?
Şurada. Ee, geç.
O biraz önce gösterdiklerimiz lamaymış ancak ben travmalıyım. Ben üç yaşındayken benim yüzüme lama tükürdü. Ve ben hayatım, yani o yaşlarımda tek hatırladığım şey bu. Çok travmatik. Bayağı yüzüme şöyle eğilip Gaziantep e, hayvanat bahçesindeydik.
Ana şu anda lama gördüm.
Buradan oradaki lamalara sesleniyorum. Niye bana tükürdün? Yandan, yan, yani aynen.
Ay bu Aqua özlemiş.
Evet arkadaşlar burası suluymuş. Biz bunun sulu olduğunu anlamamıştım ben, yani o anlamış.
Ben söyledim ama bana inanmadılar.
Bu arada iki kişi biniliyor, buna iki iki binelim.
Dem dem dem.
Binelim. Çok eğlenceli.
Şimdi dutluk, çaylık.
Karadenizli de kendisi.
Evet.
Karadeniz aksanı yap.
Panorama Park'a geldik.
Ha.
Fındık toplayacağız. Su kaydırandan kayacağız.
Arkadaşlar buradan alınıyor ve şuradaki şu şeylere oturuyorsunuz. Onlar da sizi kaydırıyor. Hadi bakalım. Çok güzel oldu.
Hafsa ile Şeboşan da bunun içindeler.
Şebo. Şebo otur. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz. Böyle kaldık ama. Ne oluyor? Ay bir anda çıkmaya başlıyordu bak diğerlerine. Ay kapı kapandı. Aa açıldı. Oluyor mu? Ne yapıyoruz?
Yapamıyorum, video sıfır nokta beş oldu. Arkadaşlar ne tarafa doğru yürüyeyim? Bilmiyorum, yürümemiz mi lazım? Yürümemiz mi lazım? Yürü. Lafın diyor. Yürü yürü yürü. Tamam, yürüyünce oluyor, tamam. Korktuk. Korktuk. Abi tam dönmüşüz, ben anlamadım. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürüyünce oluyor. Aa! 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 Bakın oradan bizi çekiyorlar. Aa! Nereye düşüyoruz?
kırk yılın sonunda başardık. İçeride debeleşiyorlar. <laughs> Cebelleşiyorlar. Gözükmüyorlar. Er muss irgendwas machen. Ihr müsst laufen, Leute! Yürü yürü yürü.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı iniyoruz. Bir şeyler falan yedik. Çekmedik galiba.
Orada çektin mi? Çekmedin değil mi?
Çekmedik.
Aynen.
Pommes yedik efendim.
Ya.
Pommes, anne pommes. Oha, buradan korkunç ha, bakın.
Düşsek ölür müyüz? Ölmeyiz de bir tarafımızı kırarız.
Bir tarafını net kırarsın bu arada.
Ya.
A few moments ago.
Düşsek ölür mü?
Kimse bir şey yapmıyor.
Ölünmez bence bu arada. O da bacağını kırarsın.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an safari arabasındayız. Etrafı gösterelim. Bir traktör bizi sürüyor. Öyle bakalım ne göreceğiz. Bak bak. Hayır.
Tekrar bineyim o zaman.
Bu ne? Aa, Ceylan Ceylan.
Nerede Ceylan?
Şurada bak, ağacın arkasında. Bak şurada bir şeyler var. Arkadaşlar şu an Wild Park'a gidiyormuşuz. Ne hissediyorsunuz?
Hangi hayvanlarla karşılaşacağız?
Korkuyor musunuz?
Ben zebra istiyorum.
Biraz.
Zebra görmek istiyorum.
Gergedan.
Zürafa görmek istiyorum.
Evet. Gergedan. İnşallah gergedan seni bulur.
İnşallah.
Gergedan deyince Ben Fero şarkıları aklıma geliyor.
Çal. Gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme la şarkılara, sen devam.
Evet, bunlar da kafalarını
Arkadaşlar onları buraya gelmeleri için ikna etmeye çalışıyoruz ama gelmiyorlar.
Ay orada.
Yemeğimiz olsaydı.
Nerede?
Oha!
Aa, geldiler.
Ay yanlış yerde bekliyormuşuz abi.
Evet. Aa! Pişt, bu ne?
Gel. O ne bu arada ya?
Çok şu çok cılız yalnız.
Ya yiyeceğim.
Oraya gidiyorlar.
Aa geldiler. Gelmiş. Şeyiniz yok mu? Ay yok. Aa yemek.
Buraya da at. Götürelim.
İş bile alma. Ben de yapmak istiyorum.
Hepimiz şu haldeyiz arkadaşlar, şu.
Gerçekten.
Aa, bu ne kadar?
Ya Hayriye.
Ya.
Eine Hand. Eine Hand. Ne, eine.
Bir adam elimi tutuyor sen mi?
So, wer noch?
Eş.
Tiefer.
Ay bu ne lan?
Şunun ne olduğunu anlamadık. Bunun da hemen içine
Ben de anlamadım.
Bizon bunlar, bizon.
sokacak bizi. Ne?
Zon.
Bizon.
Zon ne ya?
Bizon, bir şey bilmiyorum. Bizon yazsana internette, bizon bunlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün mangal yaktık. Yani yaktı.
Yani yaktı aslında başka.
<laughs> Aslında başka biri. Ama biz onun üstüne konduk.
Aynen.
Ve şu an onun şeyini yiyoruz. Yaktık diye. Böyle.
Ben de yemedim.
Neyi açayım mı? Böyle mi?
Hayır, videoyu şu an.
Heh, bak.
Arkadaşlar.
<laughs> Yapamadım. Merhaba arkadaşlar. Mangal yaktık. Enerjimiz çok yüksek. Şebo yaptı. Şebo yaktı. Şebo pişiriyor.
Şebo yedi.
<laughs> Şebo tüm kredileri topladı.
Topladı.
Çünkü aslında başkası yaktı ama olsun. Biz onu yapmış gibi yapacağız ki sevinsin.
Aynen. Aynen.
Ne bu? Tavuk kanat mı?
Evet.
Tavuk kanatımız var. Ee, sığır sosis ve sucuk var. Biber var. Ee, var oğlu var yani anlayacağınız. Bu şekilde bahçemizi göstermemiştik. Bakın.
Bahçemizin bütün eriklerini yedik galiba.
Gerçekten herkes dedi ve ısırgan otları herkes ısırdı.
Arkaya şey güzel bir YouTube müziği.
Evet.
Sen burayı
Gelin gelin gelin.